Sen devam et abim.
Kırmızı yanıyor. Tam yeşil yanıyormuş da boş ver yani.
Alo alo.
Çıkın kanka.
Hüseyin 83'e sabitleriz beyler, uygun mudur?
Devam.
Uygun uygun, sıkıntı yok.
Evet.
Niye muhtemelen ama?
Kaç?
83.
83.
Kaç?
83. Mesela anlat.
Ben chat'e de yazarım da duymayanlar.
Ama sinirli bir şekilde 83 yazdım oraya. Sen öyle anla.
Yasin abi 750 mi o?
Aynen.
Şanzımanda Volvo mu Scania mı?
Volvo yap. Ya daha doğrusu Alison.
Hmm.
Geçiyorum kırmızı.
Hmm.
Ya sorarlarsa Scania'cıyım dersin.
Yani satış.
Tabii. Dış görünüş önemli değil mi?
Scania'ya satış.
Tabii.
Önemli olan iç güzellik.
Yani bir R730 koymak yerine
80 kaç lan?
Volvo koymuş.
Volvo seçen ne bileyim.
Yok, bu biraz fazla oldu.
31 62 mi?
Bu daha mantıklı sanki.
80. Aynen.
<clears throat>
Benim araç bayıldı.
Gromek mizaj.
650.
Pardon.
Üf.
Yasin abi mizaj.
<chuckles> <clears throat>
Truck bu kaçmadım. İstediğim gibi 110, 110, 110.
Ben 90.
Yapıştıramadım.
Zaten yük izin vermez de.
90 geçemez. Aynen öyle.
Kanka şu öndeki arkadaki adam bir taklaya getirsene.
Hele bir yokuş aşağı gelsin bana nasıl izin vermiyor.
Lan şu Norveç'ten İsveç'e geçerken ki yukarıdaki yolda bir rampa var. Müthiş bir şey ya.
Üf.
<chuckles>
Orayı bir gün deneyeceğim.
Deney aga, deneyelim aga.
Allah.
Geçen Hasan sana bahsetmiştim ya. O rampa.
Tam sınırdan sonraki
Ben 20'a gidiyorum ha.
Aynen.
benim dediğim.
20'a gidiyorum.
Müthiş değil mi? Özellikle o İsveç sınırından Norveç'e geçerken. Yani İsveç topraklarında kalan.
Aynen. Hı. Ben de işte inişini söylüyorum onu. Yani Norveç'ten İsveç'e geçerken.
Ha evet.
Orada araba bayağı hızlanıyor.
Sebzece geldi.
Ben de süt aldım az önce.
Ben niye 93 ile gidiyorum? Pardon 90'la.
Ha. Arkanda 85 gidiyorum Hasan.
56 ile gidiyorum diye. Ya
Hayır, adamın dorsesi beni geçmemiş, ensesine kırdı bana bu arada.
Beylerim geldim beyler.
araba basmıyor acı. Bu kadar basit.
Arabam basmıyor.
Turbo mu taksın? Turbo mu taksın adam tırına?
Kim arkadaki gelen?
Ben az yavaşlayayım.
Kim arkadaki gelen? Ya geç ya dur.
Yapmıyor. Çık çık. 75'e geliyorum.
Eyvallah abi adamsın. Diyor be.
Adamın dibisin.
Öf be.
Sensin Çağatay.
Ya biz bu yalanları çok duyduk Yasin abi.
Lan yaz.
Yok neymiş adammışım.
Sancı.
Ya bırak, nerede gördün? Nerede gördün adamlığımı?
Sensin. Hasan. Bakalım
Çağatay sana geç sinyali veriyorum.
Efendim.
30-40 dakika bekleyip şeye girebilirsen bir ara Hunter'da girelim seninle.
Beklerim.
Abi çalıyor abi. Bütün hayvanlar çalıyor abi.
Ya siktir git sen bulamıyorsun. Allah Allah.
Gelsin be. Benim gözüm rankta değil.
Ay.
Çağatay da ilk başta öyle diyordu da sonra. <laughs> Arkadaşlar 70'üne gidiyorum. Neredesiniz?
90'dan geliyorum.
Ben 94 yapıyorum şu an ama hala yetişemiyorum.
Tamam, devam et. Yetişiriz.
Yasin abi çok yanaşma.
Fren yapıyorum tutmuyor. Bas Saadettin.
Çağatay sen yavaşla ya da sağa atla. Kimse sol şeritten gelmesin. Sol şeritte ben varım.
Tamam dur. Saatin serbest mi saatin?
Ağır ağır gidiyorum ben.
Serbest galiba.
Geç geç.
Hüseyin
Evet.
çok mu arkada kaldın? Bekleyelim mi? Yavaşlayalım mı?
Yok. Hayır.
Petrol var durabiliriz.
Peki, peki petrol. Peki mi?
Hayır abi.
Tamam o zaman.
İlerleyin. Hız kesmeyin.
Hemen şey.
Yakın mısın?
Daha viraj dönmedi ama. Tamam gördüm.
Evet yazıyor tamam.
Yeni döndü.
Kim atlayan sola?
<laughs>
Saadettin yine bir şeyler deniyor.
Siyah Volvo mu? Tam göremiyorum ama.
<laughs>
Kim arkamdaki? Yani F11 kapalı.
Yılan yılan.
Volvo'cu değil mi işte hepsi aynı.
Aynen.
Dün zaten binmiş bir tane kamyon mu tır mı tam anlamadım da. Instagram'a atmış. Adam karizma ya.
Aynen.
Kaç kere diyeceğim benim tırım atmayın diye.
Tanker miydi o? Sadece.
Efendim?
Tanker miydi o?
Hı hı.
Güzelmiş bu arada.
Evet.
Arkamdaki yavaş gel.
Ben.
İleride döneceğiz. Yani şey viraj var yani keskin.
Ne?
Ya ben çift dorseyle düşünmüyorum. Gaza basıyorum. Bak 85'i geçtim. Deyip ölmem inşallah.
Be.
Cümlemiz.
Üf ne zıpladım be.
Amin.
Of <laughs> yoldan attılar beni.
Ben az mesafe açayım seninle.
Aç aç. Bir like ise sıçtık sabah biliyorsun.
Aynen aynen.
Trafik felç.
Benim arkamdaki de ona göre mesafe açsın. Ve 50-60 metre koyun en az. En az.
Okey.
Şu tek şerit yolları görünce aklıma bir video geliyor Saadettin.
Hmm.
Senin sağdan sollamaya çalışıp bariyere kafa attın. Ulan format atmasaydım o video dururdu da o videonun üstüne iki tane format geçti.
Aga be.
Hüseyin mesafeyi kapattı.
Hasan.
Şimdi de Hasan mesafe
Evet.
Hı, onu diyecektim.
açtı.
Ben arkadayım. Hüseyin'in arkasındayım yani. Ben Hüseyin'i bekledim. Geldi, bastım, geliyorum.
Ha, okey.
Adam ya adam.
Adamın Hasan hem de. Sen işte ya.
Ya bu seni seviyorumdan sonraki duyduğum en büyük yalan bu arada.
Bir saniye Google'a bir şey yazmam lazım.
Biz yalancı mıyız?
Adam.
<laughs>
Geldim beyler.
Hasan Güngör diye biri çıktı. Tanıyan var mı?
Geldim beyler.
Evet.
Evet 83 Hüseyin.
<clears throat> Kim lan bu Hasan Güngör?
Hoş geldin Çağatay.
Hoş bulduk.
Tanımıyorum abi.
Valla adam yazınca o çıkıyor da.
Ha.
Tanışmayı istedim şimdi.
İsim benzerliği demesin de.
Olabilir abi. Herkesin hayatta bir ikizi vardır.
Değil mi?
Herkesin bilgi var. Seray.
Aga be.
Hüseyin arkada video mu yüklüyorsun sen?
Evet.
He,
Kanka benlik bir sıkıntı yok. Bende kimse donmuyor giderken.
tamam iyi.
Kolay sizde yani.
Evet.
Siz bende donuyor. Ben donuyorum gibi oluyor. Baksana şu an sana tampon yapıyorum, bana mısın demiyor. 219 MS ama.
Yine de fazla güvenme.
<laughs>
Ya.
Güvenli karayamazsın.
Şimdi çat diye bir girer.
Kardeş.
Ama video az sonra yüklenecek gibi adayım.
İyi o zaman. Hallolursun. Hallolursun.
Hasan da fren koyuyor bak gör.
Lan fren koymuyorum. Allah Allah, yalan konuşma. Retarder sabitleyici açık ya.
Ya konuşma ya.
Yokuş aşağı olunca kendisi basıyor.
Sen ne zaman yalan konuşuyor oğlum, mal mısın?
Evet. Sen susam bir journey site.
<laughs> Adamlar tabdan çıktı la.
Yo.
Siz kaçla gidiyorsunuz lan?
Ben
90'a gidiyorum ben.
83.
80'ine gidiyorum ben.
Ya Volvo ile rampada düşmüyorum. Şimdi siz düşeceksiniz daha da açılacak araya.
Ya şimdi burada bizi mi şey yapıyor, Volvo'yu mu şahlandırıyor?
Giren bize mi giriyor Volvo'ya mı?
Yani Hüseyin çarpıla çarpıla gidiyor ama.
Bak biz Yasin abimle nasıl Volvo Volvo çıktık rampayı.
Ben kendimi zikzaklıyorum.
Aynen.
Lan adam makyaj yapmış Volvo.
Şimdi <laughs>
Modifiyeli kamyon.
Ha, biz bir de sizin tırınız kadar biz yük çekiyoruz.
bir bakayım.
Ya şimdi gidip devireceğim.
Demişken 27 ton.
Doğru dediler kardeşim.
Şimdi gidip devireceğim, ondan sonra diyecek ki devirdi.
<laughs>
Hayır yani ben de bilirim şu an 90-90 gelmesine. Geliyorum ben.
Ha bu arada Stockholm'e yaklaşıyoruz. Ben bir en arkaya geçeyim.
Tamam.
Sen gel gel bana doğru gel.
Geç.
Aleyküm.
Aleykümselam.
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 Erken geldin ama.
Aynen bizim yük biraz gitti gibi ama.
Aa, Allah abi arada annemle de yemek de yedi.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun.
Şans.
Birazdan ben de gideceğim herhalde. Tabak sesleri geliyordu.
<laughs>
<laughs>
Komik tane.
Ya yemek yiyeceğim diyorum komik diyor ya. Acım aç.
Anıl geliyor musun?
Hangi şehirdesiniz abi?
Biz Stockholm'a gidiyoruz.
Stockholm.
Kaç kilometre kaldı?
Stockholm tamamdır.
95.
Yük Stockholm'e mi?
Stockholm.
Evet.
Tamam.
Hayır.
Şey özelden sizin VTC'nin linkini attı. Hani rica etsem.
Neyi?
Ney?
VTC'nin sizin truckersMP'de VTC yok mu?
Evet.
Yok.
Yok mu?
Ha yok muydu?
Trucker SMP'de yok.
Ha.
Trucks'ta var. Ya biz kendi aramızda takılıyoruz zaten. Öyle şey değil.
Hmm. Neredeydi şu garaj? Ha.
Hemen alımlar açık. Artı 16 yaş.
Aynen.
<laughs>
Mizaçsın.
E,
Pardon o farklı ekipte dur.
<laughs> Ay ay. Biraz lojistik.
Mijaz lojistik.
Hüseyin Dorse bir yere giriyor. Bir havaya uçuyor.
Dikkat et sana girmez.
Aman bana girmesin. Yani şu an
O köprüdeki restoranın adı neydi ya?
hem abi.
Köprüdeki restoran var ya.
Ne bileyim abi o.
Sadece az önce geçtik.
Happy restoran abi.
Ne bileyim.
Mutlu restoran.
Güngör, Güngör, Güngör Koko.
Mizaj lojistik restoranı.
Hayır.
Güngör Koko.
Bak Hüseyin abi bir ara demişti de.
Simülasyon 1'de İskandinavya dolu ya.
Komik aslında. Aynen.
Biz boş olsun diye 3'te geziyoruz benim kuzenle, o kuadrayla.
Yani biz
Kalaba bırak kalaba. Gelme kuzum.
O senin kuzen mi?
Hı hı.
ben söyle.
<chuckles>
İyi oynuyor CS.
Halamın oğlu.
İyiymiş.
Nice.
O CS iyi oynuyor ya. Ben onun gibi 1.6'dan beri oynamadığım için. Bu 1.6'dan beri oynuyor.
Zita. Zeta. Ben ne diyorum bu kim?
Buyur abi. Ha. Valla buldum bir nick kullanıyorum her yerde.
Hey Hüseyin.
En iyisi.
Aynen öyle. Hasan gibi yapma, Hasan gibi olma.
Bak Expo'da mesela 36 senedir aynı Expo'yu kullanıyor.
<chuckles> Hüseyin abi adını bilmiyor.
Torunlarına falan bırak.
O adam bilmiyor, sıkıntı yok. Ben de odayım, Expo'yum, Novalı'm. Başka neyim lan ben?
Novan CS'de zaten abi.
Adamsın.
Oo eyvah sana olsun.
<chuckles>
Yani midden çok ölmüşlüğüm var.
Bana bilmediğim için.
Ama bir kere karbona ES attım, orada hıncımı aldım. Hani dedim yeter yeter artık.
Adamsın. <laughs> Ay, ay. Ben ayıp ettim bu arada Hüseyin.
Aga şehre yaklaştık, ona göre gelin.
Ben şehirde çektim bekliyorum.
Üf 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 üf. Bana bir şeyler oluyor.
Abi if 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 editions.
Lan yavaş git. Hamını dingilini sikerler.
<laughs> Sadece videonun kapanışında sana bir şov bekliyorum.
Havamda değil.
Aga be.
Söveriz, sıkıntı yok. Kızdırman yeter.
Derenin amını sikerim.
<chuckles>
Neden 18 FPS?
Bilmiyorum.
Oo geliyorsunuz geliyorsunuz. Az kaldı.
Aynen bunu.
Hasan dikkatli gel bak. Vallahi yaklaşma.
Onu sadece soruyorum.
Girdiniz taba.
Oo, durdum ben. Heh.
Allah.
Aha yarra olduk.
Hasan ne yaptın Hasan?
Aha. Uçtu amına. Ben de uçtum.
Adamı uçurdunuz lan.
Amına koyayım geldik o kadar be.
Adam ana yola çıktı amına yere.
Ben bir şey yapmadım.
Ufak bir
Evet Saadettin gene formunda.
Abi dedim ya dikkatli gelin diye.
Gene formunda Saadettin.
Ne yapayım oğlum, araba durma.